Herkese günaydın.
Geç kalmış.
Yakışıklı. Aç kafanı. Kafanı aç istersen. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlar. Konuşma terapisinden geleli bayağı oluyor. Canım tatlı istedi. Zebra kek yapayım dedim, vazgeçtim. Şöyle irmiğim var. Ankara markasıymış. Şuraya az bir yağ koydum. Tereyağı, paket yağ, hangisini isterseniz, margarin. Şunu çok güzel vakumlamışlar arkadaşlar. Ay, harika. Güzel duruyor vakumlama. Birazdan pıtır pıtır dökeceğim. Ay, konuşma terapisi beni öyle bir yordu ki anlatamam size. Ben şimdi ay ya kızarmadan ben bunu niye döktüm? Bende kapak kalmadı ki. Ver. Evet canlar. <laughs> Şöyle koydum. Şurada da yumurta haşlıyorum. Benim Ertuğrul yumurtacı. Şöyle yağımı da koydum. Bu erisin. İrmik dondurma olsaydı çok güzel olurdu. Aslında eşime desem alsam mı ki? Canım öyle bir tatlı istiyor ki. Sütlü tatlı, böyle tatlıları seviyorum ben. Helva falan arkadaşlar, böyle çok aşırı şeyleri sevmiyorum. Şerbetli tatlıları arada nadir. Şöyle koydum paketin yarısını. Şimdi bir güzel bunu yağda kavuracağım. Aha döktüm. Ben beceriksizim. İşte benim beceriksizliğim böyle olur. Hı. Tövbe yarabbim. Aziz Allah. Ezan okunuyor dışarıda da. Bugün bayağı bir yoruldum. Elim ayağıma karışıyor. Pembeleşene kadar kızartacağım. Dur altını kısayım. Birazcık da içine ceviz koyacağım arkadaşlar. Şöyle kırıp kırıp değişik bir lezzet, tat katıyor. Fındık da koyabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Benim canım bugün bir şey istiyor ama ne istiyor hiç bilmiyorum desem yeridir. Şu ezanlar okunuyor ya, böyle içime bir huzur geliyor.
Şunları şöyle koyacağım. Bu arada kargo geldi. Kargoyu çekeceğim canlar size. <clears throat> Birazdan bunu hemen eşit bir şekilde karıştıracağım. Yağın erimesini bekliyorum. Şuradaki yağ erimedi. Cevizler de çok büyük olursa belki çocuklar yemeyebilir. Aslında yağsı biraz fazla oldu sanki. Biraz daha ceviz ekleyeyim, tamamdır. Bu arada bakın, aslında birkaç arkadaş yazmıştı. Ceviz sipariş vermek istiyoruz diye, gördüğünüz üzere. Bunları da benim çocuklar. Cevizlerde hiçbir şey yok. Sapasağlam. Ayhan abla satıyor, akrabamız arkadaşlar. Kilosunu 60 mı 65'ten mi hatırlamıyorum. Böyle kırılmış şekilde satıyor. Bir kilo. Diğer türlü bir kilo aldığımı kabuk çoğunlukla giriyor. Kabuğun ağırlığı oluyor diye düşünüyorum ben. Bu kadar yeter canlar. Cevizlerimi kırdım içine. Koydum. <clears throat> Gördüğünüz üzere yağsı her şeyi iyi. Altını biraz farfarlı açtım. Rengi pembeleşene kadar bir güzel kavuracağım. Bazıları çok koyu seviyor, kimisi bu renk seviyor. Siz nasıl isterseniz böyle irmiğin kokusunu çıktığınızı anladığınızda şey yapabilirsiniz. Sonra bir su bardağına yakın şeker koyacağım. Böyle üstüne soğuk su koyacağım. Süt de koyabilirsiniz. Ilık ya soğuk. Ben soğuk daha güzel olduğunu düşünüyorum. Herkesin yapış şekli farklı arkadaşlar. Damak zevkinize hangisi uyuyorsa onu yapın derim. Ertuğrul'un yumurtaları da kaynıyor. Şu kapıyı açacağım. Buradan da fare gelecek diye aklım çıkıyor. Biliyorsunuz ki kömürlükte fare oluyor. Şimdi altını kıstım. Şu ne ya? Evin yağı. Eşim ne zaman evin yağı alsam böyle köpük köpük köpürüyor. Sanki ilaç katmışsın gibi. Aha yine döktüm. Ay Ertuğrul vallahi git ayağımın altından. Bu çocuklar böyle ayağımın altına geldi mi elim ayağım dolaşıyor. Şöyle göstereyim dedim. Birazdan şekeri katarken gösteririm canlar. Evet canlar, şimdi bakın bıraksam fosur fosur kabaracak. Şimdi şöyle altını kıstım. Şunu şeker ekledim. 1,5 su bardağı tam değil. Şimdi bir güzel karıştırıyorum. Şeker tabii şeyini aldı. <laughs> Bu da plastik olduğu için karıştırması biraz zorlaştı. Tatlı şey yapayım. Aşkım çık anneciğim, kafana vurma. Evet, şunu da şöyle. Aşkım bulaşık makinesi çalışıyor anneciğim. Şu mutfağın kapısını örteceğim çünkü görmem, fare falan girer. Kapatayım ben. Ne olur ne olmaz. Çünkü dün kömürlükte usta da çalıştı. Bugün gelecekti. Bak gelmedi yapmaya. Oraya İSKİ de gelecekti. O da gelmedi. Evet arkadaşlar. Şekerimi de koydum. Ben biraz daha böyle pembeleşmiş seviyorum. Ama bizimkiler sevmiyor. Bu esnada yavaş kontrollü bir şekilde dökün ki sıçramasın size. Pat pat atabiliyor. Şöyle şununla bir su bardağı kadar döktüm. Çok az daha su ekleyeceğim. Çektire çektire pişireceğim. O biraz da sertleşmeye başlayacak, yumuşamaya. Arkadaşlar bakın, kısık ateşte yavaş yavaş yapıyorum. Bu arada üstünün yağsını aldım ben bir kaseye, göstereyim hemen. Yağım fazla geldi. Burada. Çıkan fazla yağ zaten üstüne çıkıyor. Onu alabilirsiniz. Kurabiye yaparken kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu sıcağıyla yemeyi seviyorum. Siz ister çektirdikten sonra soğuk soğuk da yapabilirsiniz. Ama ben bu şekil. Normalde bu renkte sevenler de var. Şimdi biraz daha içini çeksin. Efendim anneciğim. Şekerimi ne yapacakmışım ablalayı. Orada şu şekeri koyalım. Şöyle irmik tatlı oldu. Enfes gözüküyor. Bize afiyet olsun.
Çok şükür mutfağım bitti. Şunlar düşüyor. Onları kaldıracağım. Yeni evde 301 miydi? 105 miydi? Onunla yapıştıracağım. Aklıma gelmedi. Şu saksıyı da kaldıracağım arkadaşlar. Sedef şarkının bana çiçek göndermiş olduğu vazo neydi? Bir şey deniliyordu. Buna da aklıma gelmedi şu an. O kalkacak, saklayacağım onu. Buralar bitti. Oh, mis oldu. Şimdi sıra ocakta. Şurada havuç kalmış. Çok şükür işim bitti. Koltukların altını falan sildim. Biliyorsunuz ki koltuklarım gelecek Allah nasip ederse yarın cuma günü. Kargo bekliyordum. Kargomu Instagram sayfasında paylaşmak için açtım arkadaşlar. Orada paylaştım. Ama şöyle geri koydum. Hemen ne aldım onu göstereceğim sizlere. Instagram sayfasından, Yay Moda sayfasından geldi. Boydan kıyafet canlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim bir tane tuniğim var ya, ona benziyor ama bu krep kumaş değil. Daha değişik bir kumaş. Şu an ışıktan belli olmuyor. Bir tane kumaşı var benden. Yaka kısmı küpürlü geliyor gördüğünüz üzere. Ve şu kol kısmına da bayıldım arkadaşlar özellikle. Namaz kılan bayanlar için gerçekten çok iyi. Abdest alırken yukarıya kaydırın, geri aşağı indirin. Islanma payı yok yani, daha güzel bence. Şurası da tam belin yukarısına gelmiyor. Aşağısında biraz. Bu bayağı bir avantaj, iyi oldu benim için. Boyu da bayağı var arkadaşlar. Dikişi falan olsun, kalite kumaşı olsun, harika. Bu arada Yay Moda'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar benden gidip takibe alırsanız sayfayı beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Açıklamalar kısmına, yorumlar kısmına sayfanın linkini bırakacağım. Şu an tam belli olmuyor kıyafet ama çok güzel duruyor. Zaten hoşunuza da gidiyordu benim üzerimde diğer kıyafetim. Şuraya hemen mankenin resmini ekleyeceğim. Üzerinizde nasıl durduğunu merak edenler için fikir olur. Arada çekilişler oluyor. Arada çok güzel kampanya indirimler oluyor. Sayfayı takip eder, sipariş vermek isteyenler de olursa beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Buradan dediğim gibi Yay Moda'ya çok teşekkür ediyorum. Linki açıklamalar ve yorumlar kısmında sabit olacak. Yani böyle.
Özel günlerde falan, düğünlerde de giyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel duruyor. Işıkta böyle parıl parıl duruyor sanki. Normal gündelik hayatta da giyebilirsiniz canlar. Yani şöyle. Canlar şöyle geldim karşınıza. Şunu da sıktım ya. Sıktığımı nefes alamıyorum. Kulaklarımdan bir ağrı giriyor. Aşırı sıktım yine takmadığım için. Şu an <laughs> konuşurken bile zorlanıyorum. Hafif bir kilo alayım beni çok zorluyor. Birkaç ilaç kullanıyorum arkadaşlar. Kan ilacıyla şey falan kullanmıyorum. Tiroid D vitamini. Kis için tekrar hastaneye gideceğim. Bir ilaç vermişti, onları kullanıyorum. Yani böyle onu da soruyorsunuz. Birisi var diyor, birisi yok diyor, emin olamadım. Birisi ilaç işte hiç gerek yok birisi dedi. İlk gittiğim yerde hem röntgende hem şey çıktığı için oraya tekrar kontrol olmaya gideceğim. Bu arada odama çekildim. Ertuğrul da uyuyor ablaları. Ali ile Kaan da uyuyacak. Yarın konuşma terapisi var ama gitmeyeceğim. Aramadılar yarın var diye de gerçi. Virüs olsa bile devam edecekmiş. Yarın da Allah'ın izniyle koltuklarım geliyor arkadaşlar. Yarınki videomda, yarın attığım videoda görürsünüz <laughs> kesin. Yani böyle nasıl olacak bilmiyorum. Biraz kol şeyim uymayabilir. Halı. Halının değişmesi gerekiyor ama değiştirmeyeceğim. Kullanacağım bir süre. Mutfağa yolluk gibi bir şey alayım diyorum alabilirsem. Bakayım uygun pazardan. Benim vardı ya eskiden hani kilim gibi uygun fiyatlı. Şu an için biraz idare edeyim. Bu arada koltukları çok merak ettiniz. Çok sordunuz. Allah'ın izniyle yarın geliyor arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı cumalar. Avuç içinizdeki dualar kabul olsun. Rabbim herkesin ne dileğini, muradı varsa versin. Yani böyle çocuğu olmayana çocuk, işsize iş ama ilk önce sağlık versin. Dün video atamadım. Bugün de atamayacaktım. Sabah konuşma terapisine gittim. Ve bugün temizleyeyim edeyim dedim. Kaldı yine. Temizleyemedim. Sabah kalkar artık temizleyeceğim erkenden. Silip süpüreceğim. Bu sıra çamaşırlarım aşırı çok çıkıyor. Temiz çamaşırları almış bu sıra toprak aşırı şekilde dağıtmaya başladı. Evde dura dura çocuk sıkıldı. Evi hiç dağıtmayan çocuk dolabı şeyi sempurcun içindeki çıkart getirmiş mutfak önlüklerini falan tak diye havlu mu havlu. Dedim hadi kırmayıp takayım, geri onları koydum yerine. Ay kusura bakmayın <laughs> esneme tuttu. Onları koydum. İşte uyudu şimdi toprak. Bu arada kalçamın sağ tarafı yine ağrı girdi. Benim hiç girmiyordu. Yine başladı bende. İnşallah hayır olsun. Hala ağzımın tadı yok. Gelmedi arkadaşlar. Bir geliyor bir gidiyor. Bu böyle sürüyormuş bayağı virüs atlatsanız da.
Vallahi yorgunum. <laughs> Bir de dün mutfaktan ağrısı falan bastığı için yine hava boşluğuna şu an için yine akıyor arkadaşlar. Yapılmadı. İSKİ'ye gidiliyor, İSKİ'ye aranıyor, açmıyor. İSKİ gelmedi. Akıyor. Şöyle çektim onu da ekler koyarım en sonuna. Lağım suyu temiz su olsa hadi neyse ama lağım suyu gerçekten mikrop barındırıyor. Apartmanda virüslü insanlar var. Onlar da banyo yapıyor, giriyor, çıkıyor. O su bana doğru geliyor. Apartmanın içine doğru akıyor. Boru yapılmıyor. Dün geldi. Orada büyük boru var. Olmuyor. Allah gerçekten hidayet versin. Ev alma komşu al diyorlar. O hesap. Ben hiçbir zaman isyan etmiyorum. Bazıları diyor ki isyan ediyorsun. İsyan edecek noktaya bazen geliyorum. Özlem diyorum sabret, elbet her şey güzel olacak. İnşallah Ocak ayında belli olacakmış arkadaşlar. Bunlar 5 dairelerim, 6 daireleri var. Mal miras bölüşemiyorlar. Kavgalılar. Bunların yüzünden olan bana oluyor. İnşallah hayırlısıyla Ocak ayı olacak. Eğer bölüşemeseler bile mecbur vuracaklar, yıktıracaklar artık ne yaparsa yapsınlar dedi. O taraf 3 metre büyüyebilir, sizin alabilirse büyütecekler. Bizim de 3 metre bu tarafa gidecek. İşte 3 metre biraz bu tarafa kayarsa bu tarafa binanın bizimki de büyük olacak. Vallahi hayırlısı. Ev yapılırsa bilmiyorum, güzel olursa oturur muyuz, oturmaz mıyız? Ankara'ya gitmeyi düşünüyorum. Şimdi bazıları diyecek yeni bina niye bırakıp gidiyorsun ama deprem bölgesi artık çok feci şekilde korkuyorum. Ailem, sülalem hepsi orada arkadaşlar. Burada tek başıma olmuyor. Hasta söker oldum mu en azından amcamların, babamların, akrabaların arabaları var. Yani ben de gittim ehliyetimi falan almayı düşünüyorum. Gerçekten canı gönülden istiyorum. 6 saatlik yol gel git. Yani anne baba evi ne kadar da olsa çocuklarla gittim olmuyor. Mesela kaynanamla oturayım diyorum. Şimdi mesela kaynım var. Ses bazen yeri geliyor kendi çocuğumun sesini bile kaldıramıyorum. Kaynanam da öyle yeri geliyor Yunus'un sesini bazen kaldıramıyor. Herkes artık böyle şey, zaten 3 sene oturdum ben 1+1'de. Anneme de diyorum beraber oturalım diyorum bir yandan. Bir yandan olmuyor. Yunus çünkü sinirleniyor, delik vermiyor. Benimkiler istemsiz arada benimkiler de mesela şey yapıyor. Vallahi hakkımızda hayırlısı olsun. Soruyorsunuz, soranlar için bilgi veriyorum arkadaşlar. Bu bölümleri sıkılan insanlar arkadaşlar atlayarak izleyebilir. İnşallah koltuklar geliyor. <laughs> Sevinçliyim ama bir yandan da hevesim kursağımda. Her şeyin hayırlısı olsun.
Vallahi ne desem boş arkadaşlar. Rabbim ilk önce sağlık versin. Sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor. Geçen gün o kadar makyajımı eleştirdiniz. <laughs> Kötü manada demiyorum eleştirdiniz. O zaman o halin ne yaptın? Haklıydınız arkadaşlar. Gözümün üstüne eyeliner sürüyorlar ya. Dikit mi likit. Benim ondan vardı, Gülcan'a vermiştim. Hiç sürmedim. Ondan sonra göz kalemi çektim. Göz kalemini sürüyorum diye de aşırı şekilde üf. Oruç da hiç olmamış. Arkadaş yakışıyor demişti. Ben daha çoğunlukla böyle şeftali tonlarını seviyorum. Cildime gidecek. Hafif makyaj yapmayı. Oyun biraz abarttım. Haklıydınız. Yani böyle. Ben artık sonlandırayım. Çünkü başörtü beni boğuyor. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bakıyor.